Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri. İFM'de düzenlenen Expo Line Fuarı'ndan DAYMOD firması sahibi Ercüment Gün ile birlikteyiz. Ercüment Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler de iyiyiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ercüment Gün kimdir?
Ben 1965 Bursa doğumluyum. Makine mühendisiyim.
Hı hı.
Çorapla olan ilgim abimle başladı aslında. Abim çorap satan perakende dükkanları sahibiydi. Daha sonra ben okulu bitirdikten sonra bu işin imalat yönüne de yöneliriz diye beraber olduk.
Hı hı.
Ve ilk süreçte perakendecilikle başlayan bu sürecimiz daha sonra işte toptancılık, yurt dışından ithal çorap getirmek ve en son aşamada da imalata geldi.
Süreciniz. Hı hı. Hı hı. İmalat. Hı hı.
Ve şu anda da artık Türkiye'de çorap üreten bir firmanın sahibiyim.
Sahibisiniz. Peki sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Dediğim gibi benim sektöre girişim 1990'da başladı.
Hı hı. Abiniz.
Abim yanında beraber çorap toptancılığı diyeyim ile başladı.
Hı hı. Toptancılığı. Hı hı.
Süreç ithal, yurt dışından ithal çoraplar getirip bunları Türkiye genelinde pazarlama şeklinde gelişti.
Hı hı.
Ve daha sonra da 2000'li yıllarla beraber imalat sektörüne girdik ve imalat olarak devam etmekteyiz.
Girdiniz. Harika. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. İşin içine tekstil girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. Bu işin incelikleri nelerdir?
Valla bizim konumuz, bizim sektörümüz, biz ince kadın çorabı üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla hassas, zarif bir iş.
Hı hı.
Modayı takip etmek gerekiyor. Modayla iç içeyiz.
Hı hı.
Bunun yanında işimiz dediğim gibi hassas bir iş olduğu için daha çok makine ağırlıklı.
Makine ağırlıklı.
İnsanın yanında makinaların da teknolojilerinden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Bunlarla beraber işte yenilikçi, modern bir çizgide üretim yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki faaliyet alanlarınız nelerdir öğrenebilir miyiz?
Bizim faaliyet alanımız kadın çorabı ve çocuk çorabı üzerine.
Çocuk çorabı üzerine.
Bunlar Daha çok model, yani fashion dediğimiz tarzda ürünler üzerine çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla devamlı bir yenilik yaratmak zorundayız.
Yapmanız gerekiyor.
Yenilikçi bir çizgimiz olması zorunda.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde yol almaya çalışıyoruz.
Son trendleri takip ediyorsunuz.
Aynen o şekilde.
Fuarınız nasıl geçiyor peki Ercüment Bey?
Valla fuarımız 2 yıllık bir pandemi sürecinden beri tabii bütün dünyada olduğu gibi bizlerde de durağan
Evet.
bir süreç vardı. Bu durağan süreci artık atlattığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Bundan sonra pandemi devam etmekle beraber artık olay normalleşme süreci hayatın içinde yavaş yavaş başladı.
Başladı, evet.
Biz de bu sürecin içerisinde kendimizi yeni ufuklara doğru, yeni amaçlara doğru hazırlıyoruz, çalışıyoruz.
Hı hı.
İyi olacağını ümit ediyoruz ve iyi olmasını bekliyoruz.
Umarım. Hı hı. Umarım. Başarı tek başına olmuyor. Profesyonel ekip de var. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Bizim tabii şu pandemi sürecinde biraz ufalma sürecimiz de oldu.
Evet.
2 yıllık bir zaman zarfından. Ama şu an işte 150 kişi civarında bir insan gücüyle şey yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bu kapasitemizi yakın zamanda çok daha yukarılara taşıyacağımızı ümit ediyoruz, inanıyoruz.
Oldukça büyük bir ekip. Umarım. Peki çalışma saatlerinizi öğrenebilir miyiz Ercüment Bey?
Çalışma saatleri bizim fabrika olarak çalışma saatlerimiz 7 ile 5 arasında.
7 ile 5 arasında.
Evet.
Peki DAYMOD lokasyon olarak nerededir ve nerelere hizmet vermektedir?
Bizim fabrikamız Beylikdüzü Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz.
Hı hı.
Hizmet yani ürünlerimizi hedeflediğimiz alanlar marka odaklı olarak iç piyasada markamızı ürün satmaktayız.
Hı hı.
Bunun yanında ihracat da takip etmekteyiz.
Yapıyorsun. Hı hı.
Aşağı yukarı üretimimizin %40'ı ihracata gitmekte.
İhracat oluyor.
İhracat olarak bütün Orta Doğu pazarları ve Avrupa pazarı var.
Hı hı.
Orta Doğu pazarlarını kendi markamızla, Kuzey Afrika'da da bunu katabiliriz.
Hı hı.
Kendi markamızla olmakla beraber Avrupa pazarlarına private label olarak da oraya hizmet vermekteyiz.
Hizmet vermektesiniz. Peki siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimiz için iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Bize internet üzerinden www.daymod.com adresinden internet sitemize ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Orada bütün gerekli her türlü bizi tanıtımımızla ilgili her türlü şeye orada ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Evet, isteyen seyircilerimiz oradan ulaşabilir. Son olarak sizleri tercih eden müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu pandemi sürecinde çorap sektörü biraz yavaşlamıştı. Çünkü bu kapanmalardan dolayı okulların ve iş hayatının çalışmasının durmasından ötürü.
Evet. Durmasından dolayı.
Ama bu süreçte artık normalleşme süreciyle beraber bu kısım bitti. Bundan sonra tekrar eski dinamikler yerine gelecektir.
Hı hı.
Biz yeni modeller, yeni ürünler, yeni çeşitlerle hizmet vermeye devam edeceğiz. Modanın bir parçası olmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki günlerde başarılı bir şekilde birlikte olacağız.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.